Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Dostlarım, bugün sizlerle beraber Cephanelik serisinin elbette ki üçüncü bölümüyle ve I C R videosunda da bahsetmiş olduğum ve sizlerin de tabii ki de en çok istediği silah olan A K kırk yedi'nin testini yapıyoruz. A K kırk yedi biliyorsunuz bütün F P S oyunlarının vazgeçilmezi olan bir silah. Özellikle yani şunu söylemek bence hiç yanlış olmaz. A K kırk yedi'siz F P S oyunu bence gö-, mavisiz gökyüzünden farksız bence. Şimdi dostlar elbette ki esas konuya gelelim. A K kırk yedi bildiğiniz üzere gerçekten çok düşük bir sekmeye, en azından Call of Duty oyunlarında ciddi manada yüksek isabete ve çok yüksek bir hasara sahip kendisi. Özellikle ama Call of Duty Mobile'de şöyle bir şey yapabiliyorsunuz A K kırk yedi'ye. beş kırk beş şarjörünü taktığınızda mermi atış hızınız Grau beş elli altının atış hızına eşit oluyor. Ama biraz hasarınız düşüyor maalesef. Bu da ister istemez silaha bir eksik atıyor. Ama bunu namlularınızla giderebiliyorsunuz hasar menzilini uzattırarak. Buna bağlı olarak eğer normal standart şarjörü kullanırsanız, eğer ortalama bir namlu tercih ederek benim vermiş olduğum dizilimdeki gibi ciddi manada yüksek verim alabilirsiniz. Aynı zamanda kendisinin imza aparatı olan G R U combo kabzasıyla birlikte susturucusu, kabzası ve namlusu hepsi bir arada gerçekten size çok yardımcı olur ama çok dikkatli olun. Resmen A D S sürenizin içinden geçiyor bu kabza. Eğer kullanmak istiyorsanız gerçekten aparatlarınızın bir kısmını A D S'ye abanacak bir şekilde ayarlayın. Neden? Çünkü G R U combo kabzanın kendisine verdiği artılar eksileri kat ve kat bastıracak bir özellikte. Bu yüzden yani O V C lazerinizi, dipçik yok aparatını ve nokta kabartmalı kabza bandını kullanırsanız en azından yani nişan alma sürenizi bir nebze de olsa hızlandırabilirsiniz bu namluyu kullanırken. O zaman dostlar artık hiç vakit kaybetmeden gameplay'imize hemen geçelim. Dostlar bir süredir test videolarını farklı haritalarda çekiyorum, farkındayım. Biraz çeşitlilik bence iyi olur gibisinden düşünüyorum ve desenim de gerçekten çok güzel A K kırk yedi. D L Q'nun mistik çarkından düşürmüştüm. Bence bal gibi. Yani harika görünüyor. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Bu arada G R U combo kabzalı dizilimi kullanıyorum. Bakalım. Allah'ım ya. Yine mi bot ya? Önceki videoda da bu bot bizim peşimizde bırakmadı ya. Allah'ım bu lanet. Yemin ediyorum bu bizonlu ve diğer açlı bot benim lanetim ya. Nerede abi? Favela'da gerçekten bu arada çok ters olukların çıkabileceği bir harita. Bu arada burada birileri var mı? Yok. Şu tarafa doğru giden birini gördüm. Geç. Koş abi. Raşla raşla raşla. Ne yapıyorsun lan sen orada? Gel buraya.
Gel buraya dedim. Allah'ım ya, vuramadım. iki saattir konteynerler yüzünden vuramadım, şu metal plaka yüzünden. Devam edelim bakalım aşağı caddeden şöyle giden birini gördüm. Gel buraya, hop. Ya favelanın gerçekten sokakları öyle bir dar ki yani nereden ne çıkacağı belli olmuyor. Biraz atraksiyonlu bir harita aslında. Hop. Güzel. Onun da kilimi çaldı ya. Gel buraya. Seninle küçük bir hesabımız var. Gel lan buraya. Sen mi beni öldürüp kilimi çaldın he? İntikamımı alırım. Hayırdır demeye kalmadan bir sniper var orada. Gel bakalım, seninle güzel bir şekilde hakladık. Devam edelim bu arada. Şu Iron Sight gerçekten benim çok işime yarıyor. Şu taraflardan bir ses geliyor ama dediğim gibi harita beklenmedik yerlerden beklenmedik şeyler çıkartıyor. Bu arada bir tane avcı katil drone'umuz hazır. Şöyle şuradan bir gireyim bakalım. Burada biri vardır belki. Şöyle dur bakayım. Aç bir dürbünü. Şuradan gelen geçen var mı? Yok. Devam et. Şöyle. Aa, orada biri mi var? Yok. Şöyle yolla bir drone'u bakalım küçük kuşu. Hadi uç bakalım. Şöyle hop atla bakalım şuradan. Biri mi var orada? Yok. Bu tarafa doğru biri gitti galiba. Yine dur bakayım şuradan içeri gireyim. Bu tarafa mı geçti? Şöyle hop zıpla bakalım. Aa, dur, hop hop gidiyorum. Dur dur dur. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Ödümü kopardın. Abi ya, manovarlı bot da gerçekten bizim kabusumuz. Gerçekten ya. Şunu da indirelim şuradan hemen iki dakikada. Şöyle doldur hemen hızlıca. Dolum hızı gerçekten ideal ama dediğim gibi G R U combo kabzanın bana vermiş olduğu avantajlar gerçekten benim çok işime yarıyor. Ama dediğim gibi full A D S süresini arttıran, yani kısaltacak aparatları takmanız gerekiyor eğer G R U combo kabzasıyla A K kırk yediyi kullanacaksanız. Ve şu anda da öyle yapıyorum ben zaten ama bilemiyorum. Eğer siz orta mesafe oyuncusuysanız başka türlü aparatlarda tercih edebilirsiniz. Ve bu arada buradan bir sniper sesi gel- geliyor ve bitirici atabilir miyim? Aman son anda görüyordu, hop. İşimizi az daha şansa bırak. Oğlum az önce herif kafama bomba attı lan. Allahsız kitapsız. Hop, bu arada herife de güzel bir şey kondurduk. Koş bakalım Karabaş. Onu al canım sen. Bakayım ben şuradan sola doğru gireyim. Köpek geliyor, köpek geliyor. Hop hop hop. Abi ya, milleti köpekle biz öldürdük bu sefer biz kurban olduk köpeğin ya. Şaka mısın sen? Neyse devam edelim bakalım. Yani gördüm oradan birisini. Yok, gördüm sandım. Şöyle yukarı doğru devam edelim bakalım. Aa, burada biri var mı? Ha, gördüm. Gel, kaçma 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 kaçma. Çaldı. Güzel, tamam. İki kill alabilirdik de orada öteki eleman kill'i çaldı. Hop, oraya biri gidiyor. Güzel. Bu arada gerçekten G R U combo kabza gerçekten çok işinize yarıyor. A K kırk yedinin özdeşleşmiş aparatı, yani imza aparatı. Bakalım şunu atlıyor. Aa, amanın. Öldürüyordu bizi az daha. Aman aman aman. Menovar'la botlar en büyük kabusum. Bak Menovar, Bizon, bir de diğer açlı bot. Benim kabusum. Gel buraya lan, gel buraya. Uzaktan menzilim yetmedi.
Ya şu L K dokuzun kaynaklarını indirmemişim. Ondan ötürü Rus yetmiş dokuz olarak gözüküyor. Neyse çok da önemli değil. Tut. Aa, kafasına çarptı. <laughs> Kafasına çarptı. <laughs> İçeri daha gitmedi ya. Ne gideriz biz de. Gel bakalım. Hop. Ne güzel pusuyorsun sen burada ya. Hop, şöyle devam edelim. Bu arada küçük de bir paket servis yollayalım. Şöyle yeniden doldur. Mermisiz kalmayalım. Devam et bakalım. Şöyle yukarılara doğru mu gitsem? Evet, şuradan yukarıdan gideyim. Buradasın. Tamam. İyi bak. Sezgilerim beni yine yanıltmıyor. Yani bakalım. Dümdüz devam et. Arkada biri mi var? Şu tarafta biri var sanki. Yok. Herhalde yanlış duydum. Şöyle dur bakalım. Tekrardan çatılara bir çıkalım. Şöyle etrafı görebilir miyiz? Şöyle. Neredesin? on altı on altı berabere. Hala kazanmak için bir şansımız var. Nerede abi? Ha, gel buraya. Bak bak bak. Bıçak bıçakla koşuyor. Ondur şokarsı yolda. Kurtul kurtul kurtul. Gel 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 gel. Oy. Amanın son anda kurtardık paçayı ya. Devam et şuradan, güzel. Hadi son iki kilimiz. Bir tane kaldı. Hadi neredesin? Bir tane helikopter yollayalım. Gel buraya. Al, al, gel buraya al. Ah be, bu sefer bıçakla bizi öldürmeyi başardı. Neyse önemli değil. Şöyle predatör yollayacaktım da neyse, helikopter son kili aldı. Dostlarım, A K kırk yedi her zaman olduğu gibi yine harikalar yaratıyor. Hiç kimsenin elinden düşmemesi gereken bir silah. Özellikle dediğim gibi F P S oyunlarının vazgeçilmezi olan bu silah her zaman Call of Duty serilerinde de gayet dinamiğini koruyacak. Atış hızı, gerekse hasarı, gerekse bu oyunda hiç sekmemesi ve yüksek isabet oranıyla birlikte kullanılabilir. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber oyunun en çok sevilen silahı olan A K kırk yedinin testini yapmış olduk dostlar. Bir sonraki bölümde M dördü test edeceğiz. Bizleri yakından takip etmeye devam edin dostlar. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.